Meral'cim merhaba.
Selamlar.
Yine merak ettiklerimle geldim ben sana.
Zorlu sorular beni bekliyor mu?
Senin için zor diye bir şey yok.
<laughs> Çok iyi motivasyon.
<laughs> Şimdi ben yine kirpikten gideceğim. Sıkılmazsın değil mi?
Ee, bence herkesin merak ettiği konular.
Evet, kirp, yani şöyle zaten yani bir saçlarımız bence çok tabii ki önemli bir e, gösterişi sağlıyor ve bakımı dediğin gibi önemli bir konu.
Konu.
E, bir de kirpik konusunda da ben çok böyle takıntılıyım diyebilirim. Çünkü gerçekten dolgun kirpikler, güzel kirpikler insanın e, ifadesini çok değiştiriyor.
Çok, çok inanılmaz.
E, Ben bir de biliyorsun çok makyaj yapan ya da becerisi olan biri de değilim ama kirpiklerimi böyle güçlü, gösterişli görünce kendimi çok iyi hissediyorum. O bana yetiyor bile. Bir...
Bence bu videoları senin için yapıyor gibi bir duygu var içimde, olabilir mi?
Evet evet biraz ben böyle kişisel gidiyorum <laughs> galiba.
Sanki sen kendi donanımını <laughs> soru hazırla deyince, <laughs> değil mi?
Ki sevdiğim konular üzerinden <laughs> gidiyorum.
Soru hazırla deyince kendinle ilgili soruları yapıyorsun gibi geliyor.
Evet evet hali hazırda hemen ben onları da aradan çıkarıyorum.
Peki. Ne
Takipçilerin için İpek kirpik nedir anlatmak ister misin?
hazırladın? Ha, bugünkü konu İpek kirpik. İpek kirpik e, nasıl uzun bir konu değil mi ya? İpek kirpik mevzusu çok fazla dönüyor çünkü.
Çok fazla çünkü hakikaten çok böyle şey sorular, sorunlar hepsi bir arada.
Herkes çok merak ediyor. Aslında biraz da
Nasıl başlamak istersen uygulaması nasıl yapılır, herkes yaptırabilir mi, her kirpik buna müsait midir?
bu
Biraz bize anlatabilirsen sevinirim.
peki bahsedeyim. İpek kirpik iğne oyası gibi bir şey bir defa, yani yapan için söylüyorum.
Hı hı.
Halı dokumak gibi.
O
Yani inanılmaz ince bir iş, inanılmaz detay bir iş. Ee, çok dikkatli yapılması gereken bir uygulama. İşinin profesyonel olmak çok önemli. Ee, ve ben zannedersem iki bin yedi yılından beri yapıyorum. Artık
iki bin yedi bayağı bir zaman oldu.
iki bin yedi ve herhalde makina gibi falan oldum. Bir de her gelenin
Acaba kaç tane yapmışsındır Meral? Hiç böyle bir sayı tutuyor musun? Merak ettim.
yani şeyden tutabiliyoruz hani e, evet den tutabiliyoruz bunu binlerce, bin, ya çok rahat binlerce yani.
Merkez, güzellik merkezinin üzerinden var mı aşağı yukarı söyle binlerce diyebiliriz. Binlerce sanat eseri diyorsun.
Oldu ya, sanat eseri diyebiliriz.
<laughs>
<laughs> Bence güzel işler çıkıyor.
Yani çok uzmanlık gerektiriyor o zaman değil mi bu?
Bugüne kadar kötü şeyler yaşamadım. Çok yani e, ilk öğrendiğim zaman da çok çalışmıştım üstüne. E, hemen şöyle bir öğrendikten sonra kalkıp da e, para kazanacağım insanlar üzerinden bunu öğrenmedim. Ailemdeki insanlara bir dolu işlem yaparak kendimi geliştirdim. Çünkü hiç kimseye karşı mahcup olmak istemiyordum. Benim için bu çok değerli bir şey. Ee, iyi bir iş için önce mahcup olmamak lazım. Ee, bu şekilde becerilerimi arttırdım. Her gelenin de işi e, çok sıkışık olduğu için, her gelenin vakti az olduğu için de beni kısa sürede e, elimi hızlandırdılar. Hadi Meral çabuk yetişmem lazım, yapmam lazım diye diye ben falan.
O zaman şey mi aslında uz-, değil mi bu kadar detaylı uzun bir işlem mi?
Uzun bir işlem ama yani ben ilk öğrendiğim zamanlarda da yani bir saat on dakika, on beş dakikada yaptığım bir işlemdi.
Yani
Şimdi çok duyuyorum iki buçuk saatte yapıyorlar diye. Ee, olabilir ama bence İpek kirpiğin süresi Bence bu kadar değil ya. Ben öyle düşünüyorum.
Ortalamada o zaman ne diyorsun? bir saat on beş dakika falan gibi mi?
Bir buçuk saat de olabilir.
Bir buçuk saatte olabilir.
Ama ben biraz abartmış olabilirim. Çünkü yaptığım binlerce kirpikten sonra e, bir saat e, artık onu çok indik aşağıya.
Seri bir üretime <laughs> geçtim diyorsun.
kırk beş dakika. Öyle bir durumum var. Çünkü inanılmazdı yani. Yani biri kalkıp biri yatıyor, biri kalkıp biri yatıyordu. Çünkü bir dönem en popüler zamanlarını yaşadı İpek kirpik. E, sonra çok yayıldı. Herkes yapmaya başladı. E, bu kez hatalar çok yapıldı. Hatalar yapılınca da e, işin de e, cazibesi çok düştü. Doğru yapılsaydı herkes yine severek kullanmaya devam ederdi.
Meral'cim şimdi bunları konuşurken çok alakasız diyeceksin de bu e, marifetli elleri sen sigortalattın mı?
<laughs> Çok gelen bir soru biliyor musun?
Ciddi misin? Yani değil mi? Ama ilk akla bu geliyor demek ki yani.
Kesinlikle ve bir şey söyleyeyim mi? En çok da annem bunu söyler.
Ee, anne işte.
Gerçi anne düşün ya.
Bak ben de düşündüm.
Ya bu, <laughs> o ellere dikkat et der.
<laughs>
Ee, aslında evet ya olabilir. Yani e, bunu ciddi bir şekilde hiçbir zaman düşünmedim ama senin sorduğun gibi soran çok oldu.
Gerçekten çünkü eser yaratıyorsun ve şu var, eser yaratmak da tabii ki çok önemli ama bir canlı bedeninde eser yaratmak e, çok daha fazla hassasiyet gerektiriyor.
Evet. Çok zor. Kesinlikle.
Peki şimdi bu uygulama nasıl oluyor? Benim normal kirpiklerimin üzerine mi bir şeyler ekleniyor?
Aynen öyle.
Yapıştırılıyor mu onunla? Ne yapılıyor?
Evet.
Yani kirpik tedirgin ediyor biliyorsun.
<laughs> Ya İpek.
Kirpik liftingi olan e, tutkum ayrı ama ipek kirpik konusunda çekimserim. Bir anlat sen bize.
Evet.
Tabii ki sen söz konusu olunca işin gırgırı, çekimserlik falan hiçbir zaman yok.
Bir bakalım neler. <laughs>
Ama e, diğerine alıştığım için, rahat ilerlediğim için memnunum ama çok çevremde duyuyorum ipek kirpikle ilgili böyle herkes bir kaygılı gibi.
Kesinlikle. Ama bu konuda çok. Yani ipek kirpik konusu artık herkes için biraz böyle aman kirpiklerimi döker mi?
Hı hı.
Kirpiklerim işte azalır mı? Uçları gider mi gibi sorular çok geliyor. Haklılar. Çünkü çok fazla yanlış uygulamalarla yanlış işler de çok yapıldı. Bu bir gerçek. İpek kirpik iğne oyası dedik ya. Yani böyle hakikaten iğne oyası gibi her bir kirpiğe bir kirpik takmak üzere e, işlem bu şekilde oluyor. Yani evet, bir kirpik ve üstüne bir kirpik daha.
Her bir kirpiğe bir kirpik mi ekliyorsun?
Şöyle şöyle gidiyor. Ee, ve diyelim ki evet bir kirpiğin üstüne bir kirpik koyuyorsun ama ben hani e, ipek kirpikten bahsediyorum.
Üst üste oluyor yani. Hı hı.
Bir de böyle volüm kirpikler var. Hani e, arada bir volüm kirpik yapıyorum çünkü onun o efektini sevmiyorum.
Onun farkı ne?
E, onlar da birkaç kirpiğe birden tutunabiliyor. Yine kıl kıl yapmaya çalışsa da onların kökleri daha kalın oluyor. Ama ipek kirpik her bir kirpiğe bir kirpik gelecek şekilde uyabiliyor.
Hı hı.
Çünkü o da çok narin. Onun da kökleri kendi kirpiğimiz gibi.
Peki bu sırada kullandığın işte birbirine o yapıştırmak için mi diyeyim ne diyeyim o e, uygulamada kullandığın ürünler. Şimdi göz bir de çok hassasiyet çok korkutur beni.
Çok fazla yapışkan çeşidi var.
Hı hı, yani bir göze kaçsa bir şey olsa yani zararı var mı nedir?
Şimdi göze ancak hakikaten yani bilemeyen biri dediğimiz gibi yani işin uzmanına yaptırsa sıkıntı yok.
Zaten bir sorun olmaz.
Ee, ipek kirpik yapıştırıcıları var. Ee, siz hassas göz kirpik yapıştırıcısı da kullanabilirsiniz. Çünkü bunların artık çeşitleri var.
Ee, ve siz dikkatli işlemi yaptığınız zaman her işlemde olduğu gibi e, her işlemin riskli bir tarafı var. Yani cilt bakımı yaptığınız zaman da birçok e, risk var. Doğru yerden cildi sıkmazsan problem yaratırsın yani orayı artık e, sivilce bile yapabilirsin olmayan ciltte. Dolayısıyla ipek kirpiğin yapışkanını doğru bir firmadan e, iyi bir ürün alınırsa siz de doğru yapıştırırsanız sorun olmaz.
O zaman olması gereken doğru koşullarda yapıldığında kirpiğime bir zarar vermez bu uygulama diyebilir miyim?
İlk etapta vermez.
Hmm, devamında.
Yani bunu bence ipek kirpiği belli aralıklarda dinlendirmek çok önemli kirpikleri, doğal kirpikleri. Ya altı ayda bir mola vermek bence çok önemli.
Ne kadarlık bir mola vermek gerek?
Benim tespitlerime göre iki aylık bir mola, o arada güzel serumlar kullanmak kirpikleri zaten zarara uğratmamışsanız onları daha çok canlandıracaktır. Ama hiç mola vermeden, çünkü hiç kirpik çıkarmak istemeyen var. İpek kirpik taktırıyor.
O kadar alışıyorlar yani.
Yani delilik gibi oluyor.
Aslında şaşırmamak lazım.
Maalesef alışıyorsun.
Etrafta çok görüyorum da bir yandan ama.
Maalesef alışıyorsun. Çünkü o kadar iyi görünüyor ki, o kadar kolay oluyor ki, o kadar makyaja ihtiyaç duymuyorsun ki bu ipek kirpik hakikaten geliyor yani.
Bağımlılık haline geliyor. Hiç çıkarmak istemiyorlar bu sefer.
Çıkarınca da kendi kirpikleri yok oldu zannediyor.
Peki o şimdi mesela çıkarmak dedik ya, bu, onu da yine sen mi çıkarıyorsun yoksa o kendiliğinden bir süre sonra düşüyor falan mı? Nasıl bir şey?
Evet, imkanı olmayan, gelemeyen yaptırdı gitti yurt dışına, tatile gitti. Orada yavaş yavaş artık o tek tek dökülüyor.
Bir zamanı var yani. Bir süre, altı ay mı o zaman düşünün?
Bir ömrü var, evet. Hayır, ipek kirpiği kullandığınız zaman bir ay kırk gün, dediğim gibi bir ömrü var. İpek kirpiği ayda bir dökülenlerin yerine yenileri ekleniyor. Bu sayede de altı ay boyunca kullanıp her altı ayda bir, bir ay, iki ay, onda da kirpik serumları kullanarak yola devam ederse bence bu şekilde yıllar yılı kullanabilir kişi.
Peki e, bu işlemi yaptıktan sonra gözlerde bir ağrı, acı ya da bir ağrı, ben mesela ağırlık hissi olabilirmiş gibi geliyor uzaktan, böyle böyle bir tedirginliğim var.
Bakınca
Oluyor mu böyle bir durum?
aslında olmaması gerek. Yani en azından ben yaparken olmuyor. Ama birçok kişiden duyuyorum ki kirpiklerimi çok ağır hissettim, çok batma hissi oluyor gibi şikayetler geliyor.
Yani aslında demin bir uzunca aslında anlattım ustalık ne kadar gerektirdiğini.
Evet.
Yani usta olmayan ellerde bu aslında sorduğum sorular, şikayetler, sorunlar gerçekleşiyor.
Evet. Aynen öyle oluyor. Yani ipek kirpik işte yapım incelikleri olduğu için bu incelikleri bilmeyen kişi yanlış kirpik takıyor. Takılan yanlış kirpikler neticesinde de ya ağırlık oluyor ya batma hissi oluyor. Ama normal şartlarda aslında böyle bir şey söz konusu değil. Son derece konforlu kullanılan, gözü rahatsız etmeyen, varlığını bile bir müddet sonra anlamıyorsunuz. Zaten sürekli taktırdığınız için artık şey gibi oluyor, sizin bir parçanız gibi oluyor.
Bir parça gibi. Peki dikkat edilmesi gereken bir şey var mı? Onun bir hani kullanma <laughs> talimatı gibi sonrasıyla ilgili.
Var. <laughs> Evet. Yani ipek kirpiğinde en önemli e, Dikkat edilmesi gereken nokta, yağlı bir ürünün kullanılmaması gerek. Yağlı ürünlere karşı ipek kirpiğin bir hassasiyeti var.
Hmm.
Yapışkan çözülüyor ve yavaş yavaş dökülüyor. Yine onda da temiz bir kirpiğe uygulanması gerekiyor.
Yani aslında kullanım ömrünü azaltıyor, değil mi?
Evet, yani aynı dakika tabii ki dökmez ama bir aylık kullanacakken iki hafta kullanır. Ee, ve tabii ki rimel sürmemesini öneriyoruz. Yani dolu dolu kirpik yaptıktan sonra bir de onun üstüne rimele bence gerek yok. Yap-, kirpiklerin yapısını da bozuyor.
Yani basit aslında ihtiyaçlar var sonrası için.
Evet, arada bir fırçayla taraması daha da güzelleştiriyor. Daha düzenli bir hale sokuyor her gün fırçalaması.
Peki e, bunun eğitimini de yine Meral Mengüç Güzellik Merkezi'nde veriyor musun?
Evet, İpek kirpik eğitimi almak isteyenlere de yine salonumuzda eğitim verebiliyoruz.
Bu uzun bir eğitim mi? Aslında çünkü çok ustalık gerektiği için biraz kişinin de ma- maharetine mi bağlı aslında?
Bu da yine bunun, evet aslında öyle. Yani e, yapay e, kirpikler var e, ve bunların üzerinde, bu modellerin üzerinde çok çalışarak kendisini geliştirmesi gerekiyor. Yine e, İpek kirpikte iki günlük, üç günlük eğitimlerle e, kişi eğitimini tamamlamış oluyor. Ama geriye kalan şey elindeki mahareti, o hızı, o yeteneği geliştirmek de biraz fazla bir uygulama gerektiriyor. Bunun için de gerçek kişiler üstünde değil, yapay modeller üzerinde mankenler var yani.
Hı hı.
E, ve bunların üzerinde ipek kirpiği deneyebilir.
İpek kirpik standart bir uygulama mıdır? Yani bir ebadı var mıdır? Göz biçimine göre farklı farklı boyları mı vardır? Nasıldır?
Çok çeşidi olan inanılmaz bir e, uygulamadır aslında. Çünkü hem kıvrıklıklarına göre ayrılır e, ipek kirpik, hem de uzunluklarına göre, milimlerine göre ayrılır. Yani C model, D model, J model, B model vardır. Bir de bunun yanı sıra e, milimleri vardır.
Hiç böyle olduğunu düşünmemiştim.
Ama milimlerinin de şöyle bir ayrımları var. Kalınlıklarına göre ayrılır. Yani sıfır sekiz milimetre kirpik kullanıyorsunuzdur. Ama onun bir de inceliği var. yedi milim kirpik kullanıyorsunuzdur. sıfır sekiz veya sıfır on mu acaba?
Yani aslında uzmanın tamam e, marifetli bir şekilde bu uygulamayı, işlemi yapmasının yanı sıra e, hangi kirpik modelinin ya da çeşidinin gideceğini de çok iyi tasarlıyor, öngörüyor olması gerekiyor, değil mi?
Kalınlıklar da ona göre değişiyor. Kesinlikle, kesinlikle ipek kirpiği e, en iyi gidecek kirpiği tespit edebilmesi gerek. Hangi kirpiğe, hangi incelikteki kirpik uygun düşer, hangi boy uygun olur? Diyelim ki e, göz kapağı düşük kişilerde çok uzun modeller maalesef uygun düşmüyor. Veya küçük gözlerde ona kullanmak, ona göre kullanmak gerek. Veya çok iri gözler var, ona göre kullanmak gerekiyor. Kirpiği seçmek gerekiyor.
Yani bu e bir de kirpiğin kalınlığı, inceliği var Sedacığım. Şimdi bakıyorsun kirpikler çok ince olabiliyor. Kişinin kirpiği çok kalın olabiliyor. Kirpiği de ona göre kalınlığında tercih etmek lazım. Okey, boyunu iyi ayarladın ama bir de bu işin ince kirpik, kalın kirpik bölümü de var.
O zaman sen merkezinde bütün bu, e, çeşidi bulunduruyor musun?
Geniş bir skala var.
Evet.
Evet, geniş bir skala var ve bu skalaya bir de ortalaması var. Yani her çeşitten olmak zorunda değil. Ortalama herkese uyabilecek kirpik modelleri de var. Bunları da elinizde muhafaza ettiğiniz zaman gelen herkesin isteğini karşılayacak veya isteğini demeyelim. İpek kirpik biraz isteğe bağlı bir işlem değil aslında. Göze uyabilecek, kirpiğinin kaldırabileceği bir işlem olması lazım. Çok abartı kirpikler, kirpikleri biliyorsun ki çok hem yoruyor hem de bakışı çok düşürüyor. Uygun.
Doğallıktan da uzaklaştırıyor.
Çok yanayım ben, doğallıktan çok yanayım ve evet, kişiyi doğallıktan çok uzaklaştırınca benim açıkçası çok hoşuma gitmiyor.
Evet. Zaten, e, kadınlar olarak, e, en güzel halimiz, en doğal halimiz.
Evet, ona biraz katkıda bulunmak yeterli değil mi?
Tabii katkıda bulunmak, e, ve uzun soluklu olmasını bu güzelliğimizin sağlamak bence en önemlisi.
Evet. Evet, zarar görmeden.
Sana çok teşekkür ederim bunu sağladığın için de, <laughs> bu bilgileri bizle paylaştığın için de.
Çok sağ ol. Çok teşekkürler. <laughs> Evet, yine videonun sonunda vermemiz gereken mesajı vermek istiyorum herkese. E, lütfen e, YouTube kanalımızı takip ediniz, beğeniniz, merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda yazınız. Yine aklımıza gelmeyen soruları da siz oradan sorun. Ben oradan hepinize tek tek cevap vereceğim. Hepinize geri döneceğim. Bizi izlediğiniz için, bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese sevgiler.